Evet, Ahmetler köylüleri kararlı bir şekilde direndi, nöbet tuttu sularının başında ve yetkililerin de dikkatini çekmeyi başardı. Bir kaymakam, Manavgat Kaymakamı ziyaret etti köylüleri ve onların sorunlarını dinledi. Milletvekillerinden ve başkaca diğer yetkililerden de destekler geleceğe benziyor. Ahmetler'de, Ahmetler Kanyonu'nda neler oluyor? Şimdi e, onu Ahmetler Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Sözcüsü e, Mustafa Koç'la konuşacağız. Mustafa Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ediyorum.
Öncelikle son durumu, şu anki durumu alarak başlayalım. Gergin günler geçirmişti kanyon ancak şu anda sanıyorum bir e, sükunet hakim.
Evet. Evet, bir sükunet hakim. Biz bunu acaba gelecek için umut verici bir sükunet mi yoksa fırtınadan önceki sükunet mi merak ediyoruz doğrusunu isterseniz. Çünkü e, devlet katlarının bizim iki senedir yapmış olduğumuz e, çağrılara sonunda cevap verdiğini düşünerek bundan umutlanıyoruz doğrusunu isterseniz. E, kaymakamımız ziyaretimize geldi. E, muhtarımızı iki defa e, davet etti. Köylü dernek üyelerini ve köylüleri davet etti. Bugün de bir ziyaret yapıldı Kaymakam Bey'e. Devlet Su İşleri Mühendisleri yine köylülerimizle görüşmek üzere onları davet etti. Yani bu anlamda gerçekten e, beklediğimizin üstünde bir ilgi görüyoruz. Bu ilgi işte dediğim gibi bizim için acaba bir umut ışığı olabilir mi diye düşünüyoruz. Kanyonda hava e, yağmurlu, ortalık zor şartlarda tabii ki devam ediyor. Dün akşam biz C N N yayınında oradaydık. E, ben de gittim. E, köylüleri gördüm orada. Gerçekten zor şartlarda orada duruyorlar. Çok daha bir şey, özel bir şey söylemek istiyorum. E, zor şartlarda olan sadece köylüler değil. Orada bir e, kırık bir iş makinesini askerler de bekliyor. O çocuklara da yazık. Anneler hep üzülüyor onlar için. E, onlara yardımcı oluyor, yemek veriyor. Alay komutanı geldi, askerleri köylülere emanet ediyorum dedi. Böyle bir güven ortamı da oluştu. Ee, orada e, ortam normal, yani onlar oraya yerleşmiş görünüyorlar. Kışı orada çıkaracakmış gibi duruyorlar ama bence buna da bir çözüm bulunsa çok iyi olur diye düşünüyorum.
Yani e, kısaca özetlememiz gerekirse köylülerin talebi tam olarak nedir? Orada şu anda iş makineleri var. İş makinelerine aman bir zarar gelmesin diyerek jandarma birlikleri bekliyor anladığım kadarıyla. E, köylüler de aman iş makineleri...
Efendim aynen öyle. Şimdi doğrusunu isterseniz ben bunu Kaymakam Bey'e de e, ima ettim. Sayın Kaymakamım, burada köylülerin yaptığı bir e, yanlış davranış yok. Bir e, sert müdahale yok, şiddet yok, kimseye hakaret yok, saygısızlık yok. Şunu e, söylemeye çalıştılar, işte bu işi siyasallaştırıyorlar falan filan diye. Böyle bir şey de yok. Bütün e, kurumlar destek veriyor. Bütün siyasi parti temsilcileri oraya geldi. Bu ilk defa belki çok nadir görülen bir şey. Son derece naif, son derece e, özel ve kendi e, özelliklerini taşıyan, tamamen köylülerin kendi inisiyatifleriyle yürüttükleri çok temiz bir e, hak arama mücadelesi.
Evet, e, Mustafa Bey şunu sormaya çalışıyordum.
Buyurun.
E, köylüler aslında e, bir, bir zarar vermeyi düşünmüyorlar e, burada şirketin herhangi bir çalışı...
Tabii onu anlatmak istemiştim efendim. Tabii yoksa başka orada bir e, yanlış bir şey de yapılmıyor. O, onu demek istedim. Orada bir tane iş makinesi var. Bu iş makinesi daha önce köylülerin e, şirket elemanları tarafından yaralandığı, kurşun sıkıldığı günlerde girmişti. E, bozuktur diye o gün götürmediler ve orada öylece kaldı. Şirket de onu bahane ederek o bölgeyi kendine ait bir alan haline getirmeye çalışıyor. E, Bu yüzden daha önce birkaç kez böyle girişim oldu. Gece e, kurşun sıktılar, oraya girme çalışması yaptılar. Fakat köylüler buna izin vermediler. E, jandarma da e, ortada e, davranarak e, böyle bir şeyin gerçekleşmesini en azından şimdilik engelledi. E, ama makine orada duruyor.
Tam da bunu sormak isterim.
İlginç olan o ve askerler de o makineyi bekliyor. Bizim de itiraz ettiğimiz şey bu zaten.
Mustafa Bey, tam da bunu sormak isterim. Aslında burada köylülerin bir fiziki müdahalesinden çok köylülere ateş açılması gibi bir e, durum yaşanmıştı. Bu konunun faili olarak da o dönem görüştüğümüz kişiler bize şirket çalışanlarını göstermişlerdi.
Evet.
Peki bu olayın failleri yakalandı mı?
Tabii.
Yani köylülere ateş açmanın sorumluları yakalandı mı?
Şimdi e, oradaki belirsizlikleri tabii benim e, elimde done olmadığı için söylemem e, yanlış olur ama şu kadarını biliyorum. E, üç defa, üç defa silah kullanılarak köylüye şirket elemanları müdahale etti. Ve bunlardan ikisinde e, toplam sekiz kişi yaralandı. Birinde üç kişi kısmen e, e, ağır yakın yaralı oldular, hastaneye kaldırıldılar. Ötekiler ayakta tedavi oldu, hafif yaralanmalar oldu. E, ama e, şirket bunu e, köylüleri e, sindirerek e, yapmak istediği izlenimini veriyor ve bir aceleciliği var, bir e, böyle bir kavga yöntemini seçtiğini düşünüyoruz. Ama açıkçası bu hareketleri yapanlar hakkında herhangi bir işlem yapıldığı kanısında değilim.
Evet, e, sanıyorum böyle bir talep de var ama e, köylüler arasında, değil mi?
Talep, tabii ki şey, suç duyurusu taleplerimiz var. Yakalanan silahlar var. Yani iki defa silahlar yakalandı. Birinde e, gece e, sırasında e, köylülere ateş açıldı havaya, e, vadinin derinliğinden. E, iki tanesini e, karakol komutanlığıyla görüştüm ben. Yakaladıklarını söyledi. E, ama e, savcının serbest bıraktığını söyledi. Ruhsatsız silahlar olduğunu da duymuştuk. Yani biz o gelişmeleri tabii izleyemiyoruz. Ben o boyutuna da pek fazla zaten e, bilgi sahibi değilim açıkçası.
Evet, e, Mustafa Bey, şurası tartışılmaz bir gerçek. E, köylülerin gerçekten kararlı duruşu aylardır e, bu devam eden aslında Ahmetler Kanyonu'ndaki meselelerde bu noktaya gelinmesini sağladı.
Evet.
Bu noktada sizin de girişte bahsettiğiniz gibi iyi bir nokta aslında. Birçok yetkilinin dikkati çekildi, birçok talepleri dinlendi köylülerin.
Evet.
Ancak şu anda bugün itibariyle artık köylülerin net olarak bir talebi var mı ortada? Yani bu e, inşaatın, bu projenin tümüyle ortadan kalkmasını mı istiyorlar ya da başka talepler mi var?
Şimdi kesinlikle başka sebepler yok. Tamamen söylediğiniz gibi ama acil olarak E, bunu e, yarından sonra basın toplantısı yapmayı düşünüyoruz. E, orada da söylemek istiyoruz. Acil olarak askerlerin ve köylülerin bu kış ortamında yani bir tiyatro oyunu gibi o zor şartlarda orada durmalarının önüne geçilmesini istiyoruz. Birinci e, talebimiz bu. Hani köylüler o makine oradan çıkmadan buradan gitmeyeceklerini söylediler. E, burada bir ciddi bir sıkıntı var. E, bu konuda idare ne karar alır bilmiyoruz. Devlet Su İşleri'nin böyle bir e, sözü var. Açıkçası bu yeni gelişmeler bunlar. Yani böyle bir ihtimal var ama bunlar gerçekleşmeden e, bu tip şeyleri pek kullanmak istemiyoruz. Çünkü e, yan, yanılıyoruz ve üzülüyoruz sonra. E, köylülerin kararlılığı e, kesin ve e, dün akşam orada e, konuşurken televizyonda da e, söylendi. E, oradaki gazetecilerle de konuştuk. Yani bu proje aslında sadece Ahmetlerin e, kendi suyunu ve kendine ait bir kanyonu kurtarma mücadelesi değil. Bu proje aslında yani yetmiş altı milyona ait olan bir kanyonun açıkçası e, şey yapılması, kurtarılması çalışması olarak düşünülmesi gerekiyor. Böyle bir şeyimiz var, bizim düşüncemiz var. O yüzden yani mümkün olduğu kadar daha çabuk davranılmasını ve bu kanyona bir inşaat başlamadan buranın Türkiye turizmine kazandırılması ve bir Ankara'da masa başında alınan inceleme, doğru dürüst incelemesi yapılmadan, hatta kanyonun bulunduğu ortam tam olarak incelenmeden projede yazıyor bunlar, verilen bir projenin bir şekilde iptal edilmesini istiyoruz tabii ki.
Peki Mustafa Koç, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için bize Ahmetler'den ve Ahmetler'deki son durumla ilgili.
Rica ederim efendim.
Evet değerli izleyenler, Mustafa Koç telefon hattımızdaydı. Ahmetler Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Sözcüsü. Ahmetler Köyü'nde yirmi iki gündür süren nöbeti ve oradaki direnişteki son durumu bizlere aktardı. Yeşil Bülten devam ediyor.